Uzak bir krallıkta, büyük bir ormanın derinliklerinde Ejderha Kralı yaşarmış. Ejderha Kralı'nın her nefesi, gökyüzüne rengarenk alevler saçar, kalpleri ısıtır ve doğayı korurmuş. Krallık sakinleri onun varlığından korkmaz, tam tersine onu sevgiyle anarlarmış. Ancak bir gün, krallığın kötü niyetli büyücüsü Ejderha Kralı'nın gücünü ele geçirmeye karar vermiş. Ejderha Kralı'nın sihirli özelliklerini kullanarak kendine hükmetmeyi planlamış. Krallık büyük bir tehlike altındaymış. Krallığın kralı, cesur bir genç kahramanı Ejderha Kralı'nı kötülüklerden kurtarması için görevlendirmiş. Genç kahraman, cesaretle çıkmış ve ejderhayı bulmuş. Ejderha Kralı, genç kahramana sihirli birer taş vermiş, biri sevgi taşı, diğeri cesaret taşıymış. Bu taşlar, kötü niyetli büyücünün kötülüklerini bertaraf edebilecek güce sahipmiş. Genç kahraman, sevgi ve cesaret taşlarının gücünü kullanarak büyücüyü alt etmiş ve Ejderha Kralı'nın güvenliğini sağlamış. Krallık tekrar huzura kavuşmuş ve genç kahraman, cesareti ve sevgisiyle krallığın kahramanı olmuş.